Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Vietnam'da en çok merak ettiğimiz yerlerden biri olan Halong Bay'a gidiyoruz. Hanoi'de kaldığımız otelde sabahın erken saatlerinde hazırlandık ve otelden çıkışımızı yaptık. Biz Halong Bay'a gitmek için bir tur satın aldık. Bu turu biz kaldığımız otelden 2 gün öncesinde aldık. Öncesinde internetten, Booking ya da Get Your Guide gibi sitelerden alabilirdik. Fakat internette bu turlar daha pahalıydı. Hanoi'de sokaklarda bir sürü tur şirketi bulunuyor arkadaşlar. İstediğiniz yerden kendi tarzınıza göre bir tur seçebilirsiniz. Yalnız önemli bir not, yoğun sezonlarda doluluk olabilir. O yüzden öncesinde de ayarlamakta fayda olabilir. Bizim geldiğimiz dönem çok yoğun bir sezon değildi. O yüzden buraya geldiğimizde organize edebildik. Otelden bizi sabah erken saatlerde otobüsle gelip aldılar. 2,5 saatlik bir otobüs yolculuğu olacaktı. Otobüsün içinde klima çok açıktı arkadaşlar. Böyle yerlerde hava çok sıcak olsa da ulaşım araçları soğuk olabiliyor. Yanınızda hırkanız her zaman olsun, benden size söylemesi, yoksa donabilirsiniz. Yol üstünde bir yerde mola verdik. Burada hediyelik eşyalar satılıyordu. Ben de Vietnam'ın simgesi şapkaları denemeden geçemezdim. Otobüs yolculuğumuzu tamamladıktan sonra limana vardık. Kalacağımız gemiye gitmek için öncesinde küçük botlara bindik ve rehberimiz bize anlatmaya başladı. Günübirlik turlar da var ama biz bir gece konaklama olanını tercih ettik. İyi ki de öyle yapmışız. Gerçekten Halong Bay'a geliyorsanız mutlaka bir gece konaklayın derim. O manzarayı sadece gündüz değil, gün batımında ve sabah gün doğumunda görmek de bir harika. Nihayet gemimize geldik. Bottan inip gemiye doğru geçtik. Gemi mürettebatı bizi çok güzel bir şekilde karşıladı.
Hello, xin chào. Welcome on board, lady.
Bavullarımız odalarımıza götürülene kadar biz öğlen yemeği için restorana geçtik. Dört bir yanımız adacıklarla çevrili, sürekli hareket eden bu eşsiz manzaranın eşliğinde yemeğimizi yedik. Yemekler de oldukça zengin ve lezzetliydi. Yemeğimizi yedikten sonra odalarımıza geçtik. Biz balkonlu oda seçmiştik ve odaya girdiğim an gördüğüm manzara karşısında büyülendim. Gerçekten harikaydı. Gelirseniz bence mutlaka balkonlu odada kalın. Gördüğüm en güzel manzaraya sahip oda. Odamıza yerleşip biraz dinlendikten sonra güverteye çıktık. Halong Bay karşımızda. Yüzlerce küçük adacıktan oluşan bu muhteşem koy UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Gerçekten videolardan, fotoğraflardan göründüğünden bile çok çok daha etkileyici. Ve şimdi sırada gemi turumuzun içerisinde bulunan Halong Bay'in en keyifli aktiviteleri var. İlk olarak kayık turu yapmaya çıktık. Tekrardan bota binip kayıklara bineceğimiz alana gittik. Burada küçük kayıklarla gizli köşelere doğru açıldık.
Mağaraların içinden geçtik. Hiçbir motor gürültüsü yoktu. Sadece küreklerin suya değen sesi ve etrafımızı kaplayan o mistik sessizlik. Manzara, huzur, doğanın güzelliği hepsi bir aradaydı. Turumuzu tamamladıktan sonra bota binip gemiye geri döndük. Gemi bir süre demirledi ve biz de güverteye çıktık. Akşam yemeğine kadar manzaranın tadını çıkardık. Denizin ortasında olmanın keyfini sürdük. Sonra akşam yemeği için restorana geçtik. Yemekler gerçekten çok güzeldi. Biz genellikle deniz ürünlerini tercih ettik. Yemekten sonra güvertede biraz vakit geçirdik, ardından da odamıza döndük. Ertesi sabah erken saatlerde kalktık. Çünkü katılmak isteyenler için kano turu vardı. Kano turu için gemiden ayrıldık. Adacıkların arasında sessizce süzülürken sanki bambaşka bir dünyadaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Kano gezisinin ardından gemiye geri döndük ve Halong Bay turumuzun sonuna geldik. Halong Bay bizim için Vietnam'ın en unutulmaz deneyimlerinden biri oldu. Eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka bir gece konaklamalı bir tur seçin ve mümkünse balkonlu bir odada kalın. Hem güneşin doğuşunu hem de batışını bu manzarayla izlemek gerçekten hayat boyu hatırlayacağınız bir şey. Öğlene doğru gemiden ayrıldık. Küçük botlarla tekrar limana geçtik ve dönüş yolculuğumuz başladı. Turla ilgili genel detayları ise videonun sonunda özet olarak bulabilirsiniz.
Vietnam'dayız. Halong Bay'e nasıl gelinir, ne yapmamız gerekiyor? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Halong Bay dünyanın 7 yeni doğa harikasından birisi. Buraya gelmek için bir tur satın almanız gerekiyor. Bu turu gelmeden önce Booking ya da Get Your Guide'dan da satın alabilirsiniz. Ya da buraya geldiğinizde burada zaten birçok sokakta turları satan yerler bulunuyor. Ya da otellerde bu turları satıyorlar. Biz otelimizden almayı tercih ettik. Kişi başı 135 dolar ödedik bu tur için. Bu tur fiyatının içerisinde gidiş dönüş ulaşım da dahil bir fiyat. Gelirken biz otobüslerle buraya otelimizden alınıp getirildik. Dönüşte de aynı şekilde otobüslerle otelimize geri bırakıyorlar. Fakat biz dönüşte otelimize geri dönmeyeceğiz. Çünkü bizim akşam uçağımız var ve uçağa yetişebilmek için doğrudan havalimanına gitmemiz gerekiyor.
O yüzden de biz bir private car organize ettik. Bunu da otelimizin aracılığıyla gerçekleştirdik. Get Your Guide'dan da bunu organize edebilirdik. Fakat otelimiz daha uygun bir fiyata organize ettiği için onunla bu araç hizmetini de organize etmiş olduk. Bunun için de $60 gibi bir rakam ödedik. Tur programının içerisinde turlar iki opsiyonlu oluyor. Günübirlik turlar ve bir gece konaklamalı turlar şeklinde. Biz bir gece konaklamalı olan turları tercih ettik. Buraya gelmişken buranın tadını ve keyfini tam anlamıyla çıkarmak istedik. İki geceli turlar da var. Fakat onun için yeterli vaktimiz olmadığı için biz bir geceli konaklamalı <clears throat> cruise turunu tercih ettik. Tur programı, bu arada odaların seçenekleri mevcut. Biz balkonlu bir oda tercih ettik. Odamızın manzarası gerçekten mükemmeldi. Tur programı öğlen gemiye varıyoruz. Sonrasında öğlen yemeğiyle başlıyor. Ondan sonrasında odalara yerleşme ve sonrasında ise ilk olarak bambu botlarla bir mağara turu. Bu mağara turunda böyle gizli kalmış mağaraların olduğu böyle koyları gezdiriyorlar. Çok güzel bir yerdi. Sonrasında tekrardan cruise gemiye dönüş ve daha sonrasında ise bir yüzme molası için bir yere demir attıktan sonra böyle bir yüzme molası verdik. Su inanılmaz güzeldi. Sonrasında tekrardan gemiye dönüş. İşte isteyenler istirahat, isteyenler geminin terasında vakit geçirebiliyorlar. Bu arada bu turun içerisinde tüm yemekler dahil. Yani sabah kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği her şey dahil. Sadece içecekleri ayrıca alıyorsunuz. Yani içecekler fiyata dahil değil. Bunun için ayrıca siz almak isterseniz içeceklerinizi buradan alabiliyorsunuz. Ertesi gün programında ise sabah gün doğumuyla başlıyor. Tabii biz bugün göremedik. Hava kapalı ve bulutlu olduğu için gün doğumunu görememiş olduk. Sonrasında erken saatlerde bir kayaking, yani kano turu şeklinde. Burada böyle yaklaşık 45 dakikalık bir kano yapıyorsunuz. Ondan sonrasında tekrardan otele geri otele değil gemiye geri dönüş. Sonrasında işte hazırlık, check out ve daha sonrasında da brunch şeklinde. Halong Bay gerçekten mükemmel bir yer. Hani herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Eğer imkanınız varsa bu taraflara geliyorsanız Halong Bay'ı mutlaka ziyaret edin. Ve gelecekseniz mutlaka konaklamalı olarak gelin. Cruise turlarıyla inanılmaz güzel oluyor. Bu tarz içerikler için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.